Minişler iyi de eğlenmiştir. Of ya. Kalpten yiyorum. Artık çocuğumuz Ha yani öyle düşünüyorum falan. Allah içeceğim düştü. Yani vallahi ben bilmem yani. Zaten senin yatağın var. O şükür. Ben bilmem. Hadi şunları götür. Bekleyin arkadaşlar, şu kalbi şu pastanın üzerine koyacağım. İki dakika. Yaptım. Tamam. Sihirli özelliklerimi kullanıyorum. Zaten bura benim evim. Evet. Bakız bakız. Tamam, kullandım. Ben burada yatıyorum yine. Ben de her zamanki gibi bu yatağımda yatıyorum. Ben senin yatağında yatm senden beraber yatmayı seviyorum ama senin yanında yatacağım. Şöyle yatağımı çekeyim. Piş. Piş. Ya yanımda bir horlama ya. Of. Tamam. Ya yanımda yanımda horlama dedim ben sana. Ya tamam, horlamayacağım Zeynep. Ay. Pofuduk. Tamam mofu. Horlama. Tamam ama sen horluyorsun. Ben horlamıyorum. Sana horladığın için kendi sesinden uyanıyorsun. Hı. Tamam. Ben bugüne kadar nöbet tuttum. Ne söyleyeyim? Tamam. Ay benim uykum geldi. Ya horlama ya. Uf, uyuyamıyorum. Her neyse ben uyuyayım.
Sabah olunca. Ah sabah olmuş. Mofo hadi uyan. Sabah oldu. Tamam uyandım pofuduk. Şimdi ne yapacağız? Bekleyin arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Bu yatağını toplayacaksın. Sen topla, ben toplayamıyorum. Tamam o zaman. Pokus pokus. Pokus pokus. Tamam götürdüm. Oh düşmemem lazım belki. Şöyle gideyim. Ya aslında bu ev kimin evi? Hatırlamıyor mu? Bizim evimiz. He, uyandık ya, bekleyin arkadaşlar. Sana sana şey yapacağım. Kameranı tutar mısın? Tamam ben tutuyorum. Tutuyorum. Tamam kameranı arkadaşlar tutuyor. Ben şunu ayarını düzelttim. Kamerayı iyi tutuyorsun değil mi? Evet. Kameram burada bir durdurur musun? Tamam. Allah. Kameram başlat. Başlattım zaten. Evet, şimdi oyunumuza başlıyoruz. Durun. Hatırladım, uyuyup kalktık ya. Evet. Sofra yok bugün. Niye? İşte. O zaman gel dışarıda biraz gezelim ya. Tamam. Hadi. Ben de geliyorum. Beni de bekle. Bekleyin. Dışarı çıktıktan sonra. Oh dışarı çıktık. Gel şurada bir tane bölüm varmış. Ben oraya gidiyorum. Ben de geliyorum. Hey beni de bekle. Vay canına, burası çok güzel. Bence de çok güzel. Gel şu köprülerden gidelim.
Tamam, geliyorum. Geçtikten sonra. Ah be, geçtik sonunda. Evet. Hadi gel, çekil de şuradan. Upsi. Tamam tamam, bir şey olmadı. Ya Allah'ım ya Rabbim, ta nereye uçtu ya? Bağırdı, işimiz kapat. Ve gel, geleceği yere geldikten sonra.
O videoyu YouTube'a like butonu.
Ne oldu? Gel buraya. Geliyorum. Geldim geldim. Gel. Eminim şuradan döneceğiz. Evet evet. Oradan döneceğiz galiba. Hadi gel gidelim. Beni bekle. Huh. Evet. Hadi buradan gideceğiz. Ben de geliyorum. Ve bir tane bir kutu görünce karşılarında.
Sadece
Ay çabuk ambulans ara. Arayayım bip bip bip. Alo, ne için gelmişsiniz? Lütfen buraya gelin. Tamam. Hemen bunu buraya yatırayım. Ben de geldim.
Ana.
Hadi gidelim.
Bakın.